Carl Jung, insan ruhunun o uçsuz bucaksız haritasını çizerken, kadının ruhunda dünyanın asla tam olarak çözemeyeceği sırlar olduğunu fark etti. Bu sırlar kitaplarda yazmaz. Çıplak gözle görülmez. Güzellikle, zenginlikle ya da sosyal statüyle hiçbir ilgisi yoktur. Bunlar bir özgeçmişe yazılamaz. Ancak bir kadın yüksek ruhsal güce ulaştığında bu güç artık inkar edilemez bir gerçeğe dönüşür. Odaya girdiği anda havayı değiştiren, sessiz ama devasa bir güçtür bu. Gerçek şu ki, çoğu insan bu kadınları anlayamaz. Bazıları kadim bir ateşe çekilen pervaneler gibi onlara çekilirken, diğerleri kendi karanlıklarıyla yüzleşmekten korktukları için onlardan ürker. Ama maskelerin ötesini görebilenler için bu durum olağanüstü bir şeyi işaret eder. Bugün Jung'un psikolojisi ve ilahi dişil kavramının rehberliğinde bu kadınların yedi gizli spiritüel işaretini keşfedeceğiz. Her biri sadece bir özellik değil, bir uyanış çağrısı. Videonun sonuna kadar izle. Çünkü yedinci işaret, anlaşılmayan kadınların neden aslında en güçlüler olduğunu ve o derin yalnızlığın neden ruhsal bir krallık olduğunu kanıtlayacak. Birinci işaret, enerjiyi yeniden düzenleyen sessiz mevcudiyet, gözünün önüne gürültüyle, kahkahalarla, havadan sudan sohbetlerle dolu bir odayı getir. Aniden içeriye sessizce bir kadın girer. Büyük bir duyuru yapmaz. İlgi odağı olmaya çalışmaz. Bağırıp çağırmaz. Yine de atmosfer bir anda değişir. Sohbetler bir anlığına duraksar. İnsanlar ona göz ucuyla bakar ve adını koyamadıkları bir kuvvet hissederler. İşte bu, yüksek spiritüel gücün ilk gizli işaretidir. Sessiz mevcudiyetin aurası. Jung, psikolojisinde mana kişiliğinden bahsederdi. Etrafına gizemli, neredeyse büyüleyici bir enerji yayan ve diğerlerine sıradan olandan daha büyük bir şeyin huzurunda olduklarını hissettiren bir şey. Bu durum dış görünüşle ya da hesaplanmış beden diliyle ilgili değildir. Bu, duyurulmaya ihtiyaç duymayan, söylenmemiş bir otorite, ince bir ruhsal çekimdir. Spiritüel olarak güçlü bir kadın, herhangi bir kelimeden çok daha etkili bir dinginlik yayar.
Onun sessizliği, sürekli gürültü içinde yaşayanları huzursuz eder. Çünkü sessizlik, dikkati dağılmaya bağımlı bir dünyada çok nadir bulunan bir şeydir. Ancak diğerleri için onun sessizliği manyetiktir, bir sığınaktır. Onun huzurunda maskeler düşer ve dünyanın sahte iddiaları gücünü yitirir. Onların yanındayken içinde bir sıcaklık hissedersin. Onlar konuştukça o sıcaklık artar. Bu tür bir mevcudiyet taklit edilemez, provası yapılamaz. Bu, yalnızlıkta kazanılmış sayısız içsel savaşın tortusudur. Kimsenin görmediği fırtınaların kalbinde dövülmüş bir sakinliktir. Kendi kişisel cehennemine inmiş ve oradan dönüşmüş olarak çıkmış birinin bilgeliğidir. İnsanlar neden ona çekildiklerini her zaman tarif edemezler ama hissederler. Onun kadim bir şey, zamansız bir şey taşıdığını sezerler. Enerjisi onaylanmak için çığlık atmaz, sadece var olur. Ve bu varoluş, girdiği her mekanın ısısını değiştirecek kadar güçlüdür. Bu, karşısındakini öyle bir dikkatle dinlemesidir ki, konuşan kişi kelimelerinin gerçekten değerli olduğunu hisseder. Kaos anlarında koruduğu sükunettir. Peki bu güç nereden geliyor? İkinci işaret bize bunu açıklıyor ve inan bana, bunu duymaya hazır olmayabilirsin. İkinci işaret. Bilgeliğe açılan kapı olan yara yüksek. Spiritüel güce sahip her kadın derin bir yara taşır. Hayatın sıradan çiziklerinden bahsetmiyorum. Kendi ruhuyla diyaloğa girmesini zorunlu kılan, temelleri sarsan derin bir yaradan bahsediyorum. Bu, aşkın kaybı, güvenin ihanete uğraması, anlaşılmamakla geçen bir çocukluk ya da temelden farklı hissetmenin getirdiği sancılı yalnızlık olabilir. Ya da daha derin bir sınavdan geçmiş olabilirler. Ama bu güce erişmek için birçok acı çekmeleri gerekir. Çünkü hayat onlara hiçbir şeyi altın tepside sunmamıştır. Her acı onlara bir ders, her kırıklık onlara bir güç getirmiştir. Bu zaman içinde kendilerini geliştirmişlerdir. Artık bir şeyleri fark eder hale gelmişlerdir. Ve şunu unutma. Bu duygusal yaralar spiritüel yolda kazara oluşmaz. Jung buna yaralı şifacı arketipi adını vermişti.
Derin acılar çekmiş olanların başkalarına rehberlik etme, onları iyileştirme ve ilham verme konusunda neredeyse doğaüstü bir kapasite geliştirdiklerini gözlemlemişti. Çünkü onlar acıyı kitaplardan okumamış, bizzat etlerinde ve kemiklerinde yaşamış ve hissetmişlerdir. Spiritüel olarak güçlü bir kadın için yara bir kurban hikayesi değildir. Kişisel dönüşümün bir kapısıdır. Acı silinmez, entegre edilir. Ruhun simyasına dönüştürülür. Başkaları hayatlarını utançla yara izlerini saklayarak geçirirken, o kendi izlerini bütünleştirir. Onun yaraları karanlıkta başkalarına yol gösteren bir yıldız haritasına dönüşür. Onları madalya gibi sergilemez ama saklamaz da. Bunlar sadece hikayesinin bir parçasıdır. İnsan olma haline derinlik katan acı dolu bölümlerdir. İşte bu yüzden başkasının acısıyla karşılaştığında irkilmez, yargılamaz, boş teselli cümleleri kurmaz. Bakışları derin bir gerçeği iletir. Senin olduğun yerde ben de vardım ve hayatta kaldım. İnsanlar bu yüzden ona güvenir, en karanlık sırlarını ona bu yüzden anlatır. Onun yanında kırık dökük olsalar bile kendilerini güvende hissederler. Anlaşıldıklarını hissederler. Çünkü onun başkalarının gölgelerinden korkmayacağını bilirler. Zira kendi gölgeleriyle çoktan dans etmiştir. O teoriden konuşmaz, ateşten konuşur. Gözyaşı vadisinden yürümüş ve oradan katılaşarak değil, daha yumuşak, daha şefkatli, daha insan olarak çıkmıştır. Yara bilgeliğe, acı güce dönüşmüştür. Ama bu kadınların en gizemli özelliği henüz gelmedi. Üçüncü işaret, onların gözle görülemeyen bir şeyi görebildiğini ortaya koyuyor. Üçüncü işaret, dünyanın gizli dilini gören sezgi. Jung, hayatını bilinç dışını keşfetmeye adamıştı. İnsan davranışının yüzeyinin altındaki o devasa okyanusa. Yüksek spiritüel güce sahip bir kadın, bu kolektif bilinç dışı alanıyla derin bir bağ içindedir. Onun dişil sezgisi sadece belli belirsiz bir his ya da bir kuruntu değildir. O bir görüştür. Sessizlikle bilenmiş, acıyla parlatılmış ve yıllarca ince olana, söylenmeyene, insan gerçekliğini hareket ettiren görünmez akıntılara dikkat ederek geliştirilmiş keskin bir algıdır. O, yüzeysel görüntülerin ötesini görür. Zoraki bir gülümsemenin arkasına saklanan o mikro acı ifadesini fark eder.
Bir yalanı ele veren gözlerdeki o anlık parıltıyı yakalar. Konuşmalarda söylenmeyenleri duyar. Kelimelerin arasındaki gerilimi ve başkalarının tamamen görmezden geldiği bastırılmış duyguları hisseder. Onun için gerçeklik katmanlıdır ve çoğu insan için görünmez olan katmanları okuyabilir. Çünkü onlar artık baktığı yeri görmüyorlar. Onlar baktığı yerin enerjisini hissediyorlar. Zihinleri ve kalpleri temiz. Olumsuzluklara kolayca kapılmıyorlar. Olumsuz düşünce onlar için en son kapı. Ve kolay kolay o kapıya gitmiyorlar. Bu sezgi, spiritüel gücün en kuvvetli ama paradoksal olarak en sorunlu işaretlerinden biridir. Başkaları için son derece huzursuz edici olabilir. İnsanlar onun kendilerini, onların kendilerini gördüğünden daha net gördüğünü sezerler. Maskeler onun yanında parçalanır. Sırlar daha ağır hissedilir. Sahte tavırlar onun huzurunda çöker. Jung, sezgileriyle derin bağı olan kadınların başkalarının kolayca erişemediği bilinç dışı yönlerle bağlantılı olduğunu anlamıştı. Bu sihir değildir, son derece gelişmiş bir psikolojik duyarlılıktır. Bazıları, onun yansıttığı gerçeğe umutsuzca ihtiyaç duyarak ona çekilir. Diğerleri ise onun kendileri hakkında neleri açığa çıkarabileceğinden korkarak geri çekilir. Ancak onun sezgisi bir silah değil, bir ışık, bir aynadır. Bunu acımasızca yargılamak için değil, anlamak için kullanır. Yaralamak için ifşa etmeyi değil, iyileştirmek için ortaya çıkarmayı amaçlar. Gücünü hükmetmek için değil, aydınlatmak için kullanır. O, gölgeleri başkalarında görebilir ama kendi gölgelerini de tanır. Bu tevazu, onu spiritüel kibirden korur. Bu görüş yeteneği sadece insanlarla sınırlı değildir. Durumları, grup enerjilerini ve altta yatan kalıpları da okur. Bir odaya girip gizli güç dinamiklerini, çözülmemiş çatışmaları anında hissedebilir. Sen hiç böyle birini tanıdın mı? Seni senden iyi tanıyor gibi hissettiren, maskeni düşüren bir kadını. O, dördüncü işaretin taşıyıcısıdır. Dördüncü işaret, yalnızlıkla kurulan kutsal ilişki. Sessizlikten korkan bir kültürde yaşıyoruz. Yalnızlık bir başarısızlık, bir ceza olarak görülüyor. İnsanlar sessizlikten kaçıyor. Dikkat dağıtıcı şeylerde, ekranlarda, bitmek bilmeyen gürültüde boğuluyor. Kendileriyle yüzleşmemek için her anı yüzeysel bağlantılarla dolduruyorlar.
Ancak yüksek spiritüel güce sahip bir kadın, radikal biçimde farklıdır. O, yalnızlıktan kaçmaz, onu arar. Onu bir boşluk olarak değil, bir doluluk olarak kucaklar. Jung, ruhsal yalnızlığı acı verici bir izolasyon olarak değil, bilinç dışının gerçekleri fısıldadığı kutsal bir oda olarak görmüştür. Yalnızlık olmadan ruhu duymanın imkansız olduğuna inanıyordu. Bu kadın için yalnızlık korkulacak bir şey değil, aktif olarak aranacak bir şeydir. Bu onun tapınağı, sığınağı, spiritüel atölyesidir. Yalnızlıkta dinler, yalnızlıkta iyileşir. Dünyayla paylaşacağı gücü yalnızlıkta toplar. Birçok insan yalnızlıktan korkar. Ama onlar yalnızlıktan güç alırlar. Ve her yalnız kalışlarında inzivaya çekildiklerini bilirler. Yani aslında kendi istedikleri için yalnız kalırlar. Çünkü onlar zaten farkındadır. Kiminle görüşmek istediklerini kendileri seçer. Onu bir kafede ya da doğada tek başına otururken hayal et. Telefonuna bakıp o andan kaçmıyordur. Oradadır. Gözlemliyordur, dinliyordur. Sadece oluyordur. Kendi şirketiyle rahattır. Bu dinginlik acı verici bir yalnızlık değil. Kendisiyle dost olmuş birinin işaretidir. Bu gerçek bir kendine sahip olma durumudur. Spiritüel olarak güçlü kadın, yaşadığı duygusal yoğunlukları işlemek, aldığı sezgisel algıları bütünleştirmek ve psişik enerjisini şarj etmek için bu sessizlik alanlarına ihtiyaç duyar. Bu, yalnızken kendini yalnız hissetmeme kapasitesidir. İç dünyasıyla o kadar zengin bir ilişki geliştirmiştir ki, tek başına geçirdiği zaman bir yoksunluk değil, derin bir beslenmedir. Okur, düşünür, yaratır, meditasyon yapar. Sürekli eğlenceye ihtiyaç duymadan sadece var olur. Ancak yalnızlıkla olan bu ilişkisi genellikle yanlış anlaşılır. Diğerleri, onun yalnız, tuhaf, kibirli ya da depresyonda olduğunu varsayar. Sessizliğe dair kendi korkularını ona yansıtırlar. Onun yalnızlığının bir hapishane değil, güç kaynağı olduğunu anlayamazlar. Eğer sen de yalnızlığı bir ceza değil, bir lütuf olarak görüyorsan, yalnız kalmaktan korkmuyorsan, kendi sessizliğinde huzur buluyorsan, işte o zaman sen de bu kadınlardan birisin. Ama şimdi işler daha da derinleşiyor.
Beşinci işaret, bu kadınların korkusuzluğunun nereden geldiğini açıklıyor. Beşinci işaret, kendi karanlığıyla dans etme cesareti. Jung şöyle demişti: Bir insan ışık figürleri hayal ederek değil, karanlığı bilince çıkararak aydınlanır. Bu ifade, onun psikolojisinin kalbini ve gerçek spiritüel büyümenin özünü özetler. Spiritüel olarak güçlü bir kadın, kendi gölgelerinin içinden yürümüştür. Jung'un gölge çalışması dediği şeyi yapmıştır. Kendisinin inkar ettiği, bastırdığı ve sakladığı parçalarıyla yüzleşme cesaretini göstermiştir. Korkuyla, öfkeyle, kıskançlıkla, çaresizlikle ve içindeki kaosla yüzleşmiştir. Bu yüzleşme çekici değildir, güzel değildir. Bir insanın girişebileceği en zor ve en korkutucu iştir. Kendi karanlığına bakmak ve kaçmamak. İşte bu, cesaretin en yüksek biçimidir. Kendi kıskançlığını, zalimlik kapasiteni, yıkıcı dürtülerini, bencil ve küçük hesaplar yapan yanlarını kabul etmeyi gerektirir. Ama o bunu tekrar tekrar yapmıştır. Ve bu yüzden başkalarındaki karanlıktan korkmaz. Başkaları utanç içinde boğulurken o sağlam durur. Başkaları acıdan bunaldığında o çökmez. Acıdan kaçmaya ihtiyaç duymadan acıyla oturabilir. Bu gölge keşfi içinde Jung psikolojisindeki kilit bir figürle karşılaşır. İçsel eril arketip olan animus. Birçok kadın için entegre edilmemiş bir animus, eleştirel ve sabote edici bir iç ses olarak ortaya çıkar. Ancak spiritüel olarak güçlü kadın, animusuyla diyalog kurmayı öğrenmiş, onu içsel bir zorbadan bir müttefike dönüştürmüş, dişil özünü kaybetmeden onun mantığını, odağını ve cesaretini bütünleştirmiştir. Spiritüel enerjisi yüksek kadınlar, artık karanlıklarını çok iyi tanır hale gelirler. Onları gözlemler ve onlardan ders çıkartırlar. Onları yalanlamazlar. Çünkü bilirler ki bu karanlık yaratılıştan gelir. Onunla savaşmayıp onu kabul ederek yenerler. Onun gücü karanlığın inkarı değil entegrasyonudur. Saf, masum ya da dokunulmazmış gibi davranmaz. Bütünlüğün gölge gerektirdiğini bilir. Gölgesiz ışık bir illüzyondur.
Gerçek güç, her ikisini de taşıyabilme, zıtlıkların gerilimini tutabilme kapasitesidir. Fırtınalar başkalarını yok ederken onun öğretmeni olur. Kaos onu kırmaz, onu arındırır. Her krizin bir inisiyasyon, her kaybın artık hizmet etmeyeni bırakmak için bir fırsat olduğunu öğrenmiştir. Sen kendi karanlığınla barışık mısın? Kendi gölgeni görmeye cesaretin var mı? Bu soruları cevaplayabiliyorsan sen de bu yoldasın. Altıncı işareti ise belki de en gizemli olanı. Bu kadınların rüyalarında neleri gördüğünü öğrendiğinde şok olacaksın. Altıncı işaret. Kolektif bilinç dışına bir köprü olmak. Bu, dişil spiritüel gücün en mistik işaretlerinden biridir. Spiritüel olarak güçlü kadın, genellikle kişisel deneyimini aşan bir bağlantı hisseder. Rüyaları canlıdır. Sanki kadim ve evrensel olan semboller ve arketiplerle doludur. Jung buna kolektif bilinç dışı adını vermişti. Tarih boyunca tüm insanlığın paylaştığı deneyimler ve semboller havuzu. Çoğu insan yüzeyi ancak sıyırırken, bu kadınlar o kadim bilgeliğe giden kanallar ya da köprüler gibi hareket ederler. Hiç resmi olarak çalışmadığı kültürlerin mitlerine ve efsanelerine karşı garip bir aşinalık hisseder. Jung'un büyükanne, bakire, bilge cadı gibi dişil arketipleri onda soyut kavramlar olarak değil, zihninde yaşayan canlı varlıklar olarak yankılanır. Sıklıkla Jung'un eş zamanlılık dediği şeyi yaşar. Üstün bir zeka tarafından orkestra edilmiş gibi görünen anlamlı tesadüfleri. İhtiyacı olan sayfada kendiliğinden açılan bir kitap. Birini düşünürken tam o anda ondan gelen bir arama. Kararlarını gizemli şekillerde yönlendiren tekrarlayan semboller. Modern dünya buna şans ya da büyülü düşünce diyebilir. Ama o, bunun evrenin doğru yolda olduğunu onaylayan dili olduğunu bilir. Gizemle sürekli bir diyalog içinde yaşar. Tüm mantıksal cevaplara sahip olması gerekmez. Çünkü ruhun nabzına ve kozmosun işaretlerine güvenmeyi öğrenmiştir. Bu bağlantı, neden sıklıkla kendi zamanında bir yabancı gibi hissettiğini de açıklar. İçinde sadece kendisine ait olmayan anılar, geçmiş yaşamlardan ya da derin bir atasal bilgiden geliyormuş gibi görünen bir bilgelik taşır. Jung, bazı kadınların bu alana daha doğrudan erişimi olduğuna inanıyordu. Çünkü ilahi dişil, tarihsel olarak gizemlerin kutsal ve görünmeyenin koruyucusu olmuştur. Eski kültürlerde rahibeler, kahinler, şifacılar.
Görünür dünya ile görünmez dünya arasında köprü görevi gören kadınlardı. Bu modern kadın, toplumun buna verecek resmi bir adı olmasa da aynı arketipsel işlevi taşır. Resmi unvanlara ihtiyaç duymadan bir vizyoner, bir şifacı, bir rehberdir. Sen de rüyalarında tekrar eden semboller görüyor musun? Garip senkronisiteler yaşıyor musun? O zaman sen de bu köprülerden birisin. Ve şimdi yedinci ve son işaret. Bu her şeyi açıklayacak. Bu kadınların neden bu kadar yalnız hissettiklerini ama aynı zamanda neden bu kadar güçlü olduklarını. Yedinci işaret. Paradoksal yalnızlık ve anlaşılmama. İşte en acı verici ama aynı zamanda en güçlü işaret. Yüksek spiritüel güce sahip kadınlar genellikle derin bir yalnızlık hissederler. Anlaşılmayan kadınlardır. Çoğu zaman yanlış yorumlanırlar. Yargılanırlar, dışlanırlar. Çünkü onlar farklı bir frekansta çalışırlar. Çoğu insan için önemsiz olan şeyler, onlar için önemsizdir. Çoğu insan için önemli olan şeyler, onlar için anlamsızdır. Yüzeysel sohbetlerde kaybolurlar. Gürültülü ortamlarda sönükleşirler. Sahte ilişkilerde nefes alamazlar. Bu yalnızlık bir eksiklik değildir. Bir doğrulamadır. Onların spiritüel gücünün, uyanışlarının, dönüşümlerinin kanıtıdır. Jung şöyle demişti: Bireyleşme süreci mutlaka kalabalıktan ayrılmayı gerektirir. Bu kadınlar kalabalıkta olmayı değil, derinlikte olmayı seçmişlerdir. Onlar için bir kişiyle gerçek bir bağlantı, yüzlerce yüzeysel tanışıklıktan daha değerlidir. Tek başına ama özgün olmak, kabul edilmiş ama sahte olmaktan daha iyidir. Ve işte büyük paradoks, tam da bu yalnızlık onların gücünün kaynağıdır. Çünkü onları zayıflatan değil, güçlendiren bir yalnızlıktır. Bu yalnızlıkta kendilerini bulmuşlardır. Bu yalnızlıkta özlerine dönmüşlerdir. Bu yalnızlıkta ruhlarıyla diyaloğa girmişlerdir. Toplum tarafından yanlış anlaşılan kadınlar genellikle en tam olanlardır. Çünkü onlar dışarının onayına ihtiyaç duymadan içeriden gelen bir onay bulmuşlardır. Onlar kalabalığın alkışını değil, ruhun sessiz bilgeliğini dinlerler. Peki bu yedi işaret, yüksek spiritüel güce sahip kadınlar hakkında neyi ortaya koyuyor? Gerçek dişil spiritüel gücün gürültülü olmadığını, gösterişli olmadığını, bariz olmadığını ortaya koyuyor. O sessiz bir mevcudiyet.
Dönüştürülmüş duygusal yaralardan doğan bilgelik. Hassasiyetle bilenmiş bir sezgi. Yalnızlık aşkı. Karanlıkla yüzleşme cesareti. Atasal bilgelikle kurulan bağ ve paradoksal bir yalnızlıktır. Bunlar sadece izole özellikler değil. Jung'un tarif ettiği bireyleşme sürecinin, yani gerçekten kim olduğun kişiye dönüşme yolculuğunun izleridir. Eğer bu işaretleri kendinde görüyorsan, şunu bilmelisin. Sen kırık değilsin, tuhaf değilsin, sen uyanıyorsun. Bu işaretler birer davettir. Eğer hayatında böyle bir kadını tanıyorsan, onu onurlandır. Onu değiştirmeye ya da bir kalıba sokmaya çalışma. Sadece senin yoluna tuttuğu ışık için şükret. Çünkü yüksek spiritüel güce sahip kadınlar bu dünyada nadirdir. Aynı anda hem kırılgan hem de sarsılmazdırlar. Varlıklarında yaşamın paradoksunu taşırlar. Eğer bu anlattıklarım ruhunun derinliklerinde bir yerlere dokunduysa, bu yedi işaretten hangisinin seni en çok tanımladığını yorumlarda benimle paylaş. Senin hikayen, belki de başka bir kadının kendi yolunda kendini daha az yalnız hissetmesini sağlayacak ışıktır. Benzer derinlikteki içerikler ve Jung arketiplerine dair yolculuğumuza devam etmek için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar hatırla. Spiritüel gücünün gerçek olması için anlaşılmasına gerek yok. Sen görünür ve görünmez arasındaki köprüsün. Ve bu yeterli.